Özgür Hocam. Dekanlığımız adına öncelikli olarak katılan bölüm başkanlarına, bölüm başkan yardımcılarına ve değerli hocalarımıza katılımlarından ve bize sağladıkları katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Sonrasında öğrencilerimize ve onların ailelerine bizi dinledikleri için sonsuz minnettarlıklarımızı iletiyorum. Hepimizin de bildiği gibi 20 Ağustos'a kadar bir tercih sürecimiz söz konusu. Benim nacizane tercih sürecindeki öğrencilerimize bir tavsiyem olacak. Bu tavsiye de illaki bir üniversite okumak adına bir üniversiteyi tercih etmemelerini, bunun yanında daha çok kendi kariyerlerine yönelik olarak yeteneklerini ön plana çıkartacak ve gelecekte yapmak istedikleri meslekleri ön plana çıkartacak üniversiteleri tercih etmelerini ve bölümleri tercih etmelerini öneriyorum. Bu süreçte de eğer ki İktisadi İdari Bilimler Fakültesini tercih edecek öğrencilerimiz varsa da Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin ayrıcalıklarından faydalanabilmeleri için Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde hepimizin hocalar olarak onları beklediğini ve bizi tercih etmelerini şiddetle tavsiye edebilirim. Sözlerime son verirken yine tekrar katılımda bulunan hocalarımıza, öğrencilerimize ve onların ailelerine şimdiden yeni dönemlerinin hayırlı, uğurlu olmasını diler. Burada sözlerime son veriyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.